Döneceğim.
Pumba, ne diyorsun sen? Saatlerdir tünellerde dolaşıyoruz.
O zaman beni acele ettirme. Tamam mı?
Tamam. Haklısın Pumba. Çok yavaş hareket etmeliyiz. Pumba, bana çimdik at.
Asıl sen bana aç. Karşımızda gerçek devler duruyor.
O kadar uzun tünelleri kimin yaptığı belli oldu.
İbi ile Tosi de orada.
İbi, Tosi, orada ne yapıyorsunuz?
Aa, Vokiler.
Tam zamanında geldiler.
Hey, gelip bize yardım edin.
Hadi gidip devlerle tanışalım.
Tamam, geliyoruz.
Nerede bu gözlük? Aa, burada unuttuğumdan eminim. Benden sonra birileri daha gelmiş. İzlere bakılırsa oyunbaz vokiler olabilir.
Şimdi şuraya çıkıp tüm gücünüzle zıplayın, tamam mı?
Tamam.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Şimdi.
Sonunda kurtulduk.